dokuz Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe günü Bedriye Kılıç'la alakalı yapılan duruşmada savcı mütalasını verdi. Mütalada Tayfur Kılıç yönünden iddianame doğrultusunda cezalandırılması, anne Ayten Kılıç, baba Adem Kılıç'la alakalı da yardım etme yönünün meydana gelmediği, beraat kararı verilmesi yönünde bir savcılık mütalası oldu. Biz buna e, usulü anlamdaki itirazlarımızı yaptık, gerçekleştirdik. Zaten e, bu noktada Tayfur Kılıç müdafinin de e, bu suçun tek başına meydana gelemeyeceği, bunun bir takım kişilerle olabileceği yönünde bizim söylemlerimize ikrar boyutu taşıyan bir söylem oldu. E, dosya bu durumla alakalı olarak yirmi bir Mayıs Salı günü e, karara çıkacak. Bu aşamada biz yazılı ve sözlü beyanlarımızı e, detaylı bir şekilde dosyaya sunup e, başta Tayfur Kılıç olmak üzere dosya kapsamında bulunan tüm sanıkların en üst hadden cezalandırılması için her türlü çaba ve girişimimize devam edeceğiz.
Bugün Mayıs'ın dokuzu de, yargılama oldu. Bizim beyanımızda bulunduğu gibi bu, bu kişi, ben kızımın cesedini bir kendi e, taşıyamayacağını kendi avukat da ikna oldu. E, o da beyanda bulundu. Bir cesedi bir üçüncü kattan aşağı bir kişinin indiremeyeceğini. Yalnız ben adalet istiyorum. Adalet Bakanı'ndan, İçişleri Bakanı'ndan. Ben adalete güveniyorum, adalete güveniyorum, adalete güveniyorum. Babasının da anasının da bu işte eli var. Ee, babasının da anasının da yargılanmasını istiyorum, beratını istemiyorum. Başka bir diyeceğim yok.
Annesini babasını cezalandırmasını istiyorum. Yargılanmasını istemem. Cezaevine girsin. Cezasını herkes çeksin. Benim kızım cesedini bulunsun. Herkesten yardım istiyorum. Bütün vatandaşlarım, bütün meslektaşlarım, cumhurbaşkanlarım. Hepsinden yardım istiyorum. Bana yardım etsin. Kızımın cesedini bulunsun.